Hiç ışık yaymadığı, etkileşimi olmadığı halde milyarlarca galaksiyi bir arada tuttuğu varsayılan karanlık madde. Hala çözülememiş bir bilmece. Yeni bir çalışmayla karanlık maddenin doğasına dair yeni bir sınır çizildi. Oslo Üniversitesi'nden araştırmacılar karanlık madde parçacıklarının sanılandan 20 ila 200 kat daha ağır olması gerektiğini öne sürdü. Bir süredir kabul gören bulanık karanlık madde modeli, karanlık madde parçacıklarının kütlesinin yaklaşık 10 üzeri eksi 23 elektronvolt olabileceğini savunuyordu. Teoriye göre bu kadar hafif parçacıklar kuantum etkiler nedeniyle fiziksel olarak bulanık, yani yaygın halde bir noktada yoğunlaşamıyordu. Norveçli araştırmacılarsa Samanyolu'nun uydularından Leo 2 adlı cüce galaksiyi ve galaksideki yıldızları inceledi. Yıldızların hareketleri karanlık madde hakkında ipuçları taşıyabilirdi. Ekip Schrödinger denklemini kullanarak binlerce karanlık madde dağılımını modelledi ve bunları Leo 2'de gözlemlenen yıldız hareketleriyle karşılaştırdı. Ortaya şu çıktı: karanlık madde parçacıkları 10 üzeri eksi 21 elektronvolttan daha hafifse kuantum bulanıklığı nedeniyle gözlemlenen yoğunlukta kümelenemezlerdi. Bu, önceki modellerin öngördüğü 10 üzeri eksi 23 elektrovolt seviyelerine göre ortalama 110 kat daha yüksek bir sınır. Karanlık maddeyi hala gözlemleyemiyoruz. Fakat evrenin ağırlığını nasıl taşıdığını anlamaya bir adım daha yaklaşmış olabiliriz.